Değerli hemşehrilerim, bugün yine cep telefonlarınıza mesaj geldi. Otobüsler emeklilere bedava olacak. Bir sürü saydırıyorlar. Şimdi her şeyden önce bu otobüslerdeki ücretsiz binme işine kararı Cumhurbaşkanlığı veriyor. Yani daha önceden bir kanunla bunu iktidar olduktan sonra getirdiler. Dolayısıyla belediyenin bir yetkisi yok. Belediye meclisinin de bir yetkisi yok. Sayın Turgut Altınok, siz hükümete mensup bir belediye başkanısınız. Bu verdiğiniz vaat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün akşam yayınlayacağı bir kararnameye bağlı. Niye bir Nisan, her şeyi bir Nisan, bir Nisan diyorsunuz? Elinizden tutan mı var vaatlerinizi? Yapıp geçsenize, neyi bekliyorsunuz? Artık kaybedeceklerini anlayınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Bol keseden vaatlere aynen devam ediyor. Şimdi İstanbul'daki adaylar için bir şey demiyorum, yetkisi yok ama sizin vaat ettiğiniz şeylerden birçoğunu şu anda Keçiören Belediyesi'nde niye uygulamıyorsunuz? Mesela şimdi Türkiye'de aramızdaki belediyecilik anlayışının nereden kaynaklandığını söyleyeyim. Bugün mesela Altındağ'da belediye işçileri grev yaptılar. Hani ikide bir büyükşehir batık diyorlar. Halbuki kredisi en yüksek belediyenin biz olduğunu açıkladık. Grev yaptılar. Hani ikide bir büyükşehir batık diyorlar. Halbuki kredisi en yüksek belediyenin biz olduğunu açıkladık. Aslında burada bizde olmayan belediyelerin hepsi batık. Haberiniz olsun ilçe belediyelerinin. En güzel örneği ne oldu? Dün Altındağ Belediyesi işçilerin ödeneklerini ödeyememiş. Onlar da gittiler Altındağ Belediyesi'nin önünde başladılar gösteri yapmaya. Ya diğerlerinde de aynı. Diğerlerinde de aynı. Onları inşallah yeni belediye başkanlarımız seçildikten sonra halka gösterip teşhir edecekler. Ve ne oldu biliyor musunuz? Şimdi o işçiler Altındağ Belediyesi'nin işçisi diye ben seyretmedim. Haber gönderdim kendilerine. Akşam iftar yemeği, çay, kahve ve sahurda da aynı şekilde yemek gö- göndermek suretiyle nerede darda olan insan varsa büyükşehir hemen yanında. Benim için fark etmiyor. Herhangi birisi benden talepte bulunsun, yetiyor.
Yani belediyecilik anlayışımız bu. Beypazarı'nda bir ara kömür ocağında çalışanlar yedi sekiz ay maaş alamamış. Okullar açılacak, çocuklarına hiçbir şey alamıyoruz diyorlar. İşte Ankara Büyükşehir oradadır. Kimin ne derdi varsa. Dolayısıyla bu sene daha farklı bir şeyle karşılaştık. Yani normal sosyal desteklerin dışında hükümet birdenbire emeklilere yedi bin beş yüz lira açıkladı. Sonra on bin lira yaptı. Daha sonra da açlık sınırını on altı bin lira olarak açıkladı. Bu nedir? Emeklileri açlık sınırının altında yaşamalarını kabullenmek demektir. Yani siz on altı bin lira açlık sınırını belirleyen de sizsiniz. Peki bu on bin lira nedir? Biz şöyle diyebilirdik, bakın bunlardaki belediyecilik anlayışı olsaydı bize ne? Bu hükümetin işi. Hükümet verirse verir, vermezse belediyenin bir sorumluluğu yok diyebilirdik, değil mi? Hayır. O emeklerini yıllarca bu ülke için harcamış insanların o durumda olmasına asla gönlümüz razı olmadı ve Türkiye'de ilk defa bir büyükşehir belediyesi olarak, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak devreye girdik. Kendilerine mesaj yayınladık. Asgari bu söylediğimiz şartları taşıyan, ayrıca ikinci, üçüncü geliri olmayan bu durumdaki bütün emeklerimiz belediyemize başvurur dedik. on iki on üç binde başladı, şu anda on dört bin lira. Pardon, otuz dört bin kişi oldu. otuz dört bin emekliye şu anda düzenli olarak destek oluyoruz. Ne zamana kadar? Onlar insanca yaşayacağı ücreti alınıncaya kadar. Bundan daha büyük proje var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Şu binayı üç ay sonra, bir sene sonra da yapsak bir kayıp olur muydu? Olmazdı. Ama insan işte geçinecek, evinde ısınacak, insanca yaşayacak, yemek yiyecek. Hangisi acildir? Önce insandır. Bizim bakışımız odur ve inşallah bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra bu konuyu sordular, emeklilerin durumunu. Biz olmasaydık o maaşı da alamazdı dediler. Bakın, iki bin ikiyi kastediyor aynı zamanda. Birincisi, emeklilere siz herhangi bir iane falan vermiyorsunuz. Hibe vermiyorsunuz. Bu emeklilerimiz yıllarca size prim ödedi. Hep Kemal Bey'i şimdiye kadar suçladınız. yirmi küsür senedir de siz idare ediyorsunuz. Demek ki S S K'yı doğru dürüst yönetemediniz ki şimdi bunlara bu maaşı veriyorsunuz, öyle mi?
Daha öncesine gidelim. Daha öncesine gidelim. iki bin ikideki emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı beyler. iki bin ikiyi hep bizden önce bizden önce diyorsunuz ya. Biz sizden önce daha iyiymiş emeklilerin durumu. Son olarak şunu söyleyeceğim değerli hemşehrilerim. Biz bunu söylemeye başlayınca İstanbul'daki adayları iki bin beş yüz, Ankara'daki ben de belediye başkanı seçilirsem beş bin lira vereceğim dedi. Bu nedir biliyor musunuz? Hükümetin bu konuda, hükümetin bu konuda başarısız kaldığının ispatını kendi adayları söylüyor. Eğer emekliler iyi maaş alıyor olsaydı siz bunları söylemezdiniz. Ama maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı beyler. iki bin ikiyi hep bizden önce bizden önce diyorsunuz ya. Biz sizden önce daha iyiymiş emeklilerin durumu. Son olarak şunu söyleyeceğim değerli hemşehrilerim. Biz bunu söylemeye başlayınca İstanbul'daki adayları iki bin beş yüz, Ankara'daki ben de belediye başkanı seçilirsem beş bin lira vereceğim dedi. Bu nedir biliyor musunuz? Hükümetin bu konuda, hükümetin bu konuda başarısız kaldığının ispatını kendi adayları söylüyor. Eğer emekliler iyi maaş alıyor olsaydı siz bunları söylemezdiniz. Ama, ama nasıl olsa seçilemeyeceksiniz, bu vaatler askıda kalacak. Gerçekten emekliyi düşünüyorsanız bir zahmet Ankara, İstanbul ve Türkiye'deki bütün büyükşehir belediye başkanları adayları olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na çıkıp ne kadar zor durumda kaldığınızı, emekliler zor durumda kaldıkça biz de zor durumda kalıyoruz diyerek hiç olmazsa emeklilere bir faydanız olsun. Ve kendisi aynı zamanda belediye başkanı. sekiz aydır biz bu destekleri bulunuyoruz. Daha bir tane emekliye desteği falan da olduğu yok. Elinden tutan hiç kimse yok. Evet, emeklinin sandıkta hesap soracağı zaman geldi.